Dünya Prodüksiyon ekranlarına hepiniz hoş geldiniz. Bugün Bakırköy'deyiz. Bakırköy'deki vatandaşlara gündeme dair sorular soracağız. Umarım videolarımızı izledikten sonra kanalımızı takip edip abone olmayı unutmayın. İyi seyirler. Vatandaşın emekli miyiz? Emekli ne durumda abi peki?
Emekliyiz yani. Abi şu anda normal. Geçim yani sıkıntısı yok dersek yalan konuşuruz. Ama o ortam bu yani, yapacak bir şey yok.
Neden abi ortam bu, yapacak bir şey yok?
Allah hayır. Şimdi deprem oldu. 11 tane şehir yıkıldı, ayağa kalktı. Pandemi geçti. Bu kadar yatırımlar var. Bütün dünyada var bu sıkıntısı. Sadece Türkiye'de yok ki.
Ama depremin olduğu yerde hala konutlar, verilmeyen konutlar var abi.
Şimdi hemen olmuyor yani bu işler.
Ne oldu abi? Kaç yıl sonra olacak bunlar peki?
Abi bak şimdi bir şey şurada bir evimizin içini yapamıyoruz hemen. Yani o kadar şeyi yapmak kolay mı? Yani biraz da şey düşün, makul düşünmek lazım. Bu ülkeye bir şeyler de yapıldı yani.
Düşünelim abi. Ne yapıldı abi? Bir tane örnek verebilir miyim?
Hepsi köprüler yapıldı, yollar yapıldı.
Yok, bir tane, bir tane. Köprüler geçiş garantili abi.
Şeyler abi olsun ne olursa olsun sonuçta yapıldı.
Yap işlet devret. Neden abi kendimiz yapıp da yap işlet devleti de başkalarının kasalarını doldurmadan kendimiz yapsaydık daha iyi olmaz mıydı?
Ha.
Halkın sırtına yüklenmeseydi.
Abi kendin bak, kendin olmayınca nereden yapacaksın? O anda yok.
Niye? Özal nereden yaptırdı abi? Birinci köprü.
Hayır Özal, şimdi Özal da borçla yapıldı.
Fatih Sultan Mehmet Köprüsü.
Hepsi borçla yapılıyor.
Yok, bunlar borç yapılmadı abi. Devlet bütçesinde yapıldı.
Bak bugün onları yapmasan bugün yapamazdın. Bak bugün 10 katına çıktı biliyor musun? Öyle düşün yani. Şimdi bir şey yapılırken yani illaki öyle düşünmeyeceksin yani.
Neyse, nasıl düşüneceğiz abi?
Şimdi tamam da şimdi ben diyelim ki iş yeri çalıştırıyorum değil mi?
Evet.
Çalıştırıyorum, param yok. Sen getirmişsin para koyuyorsun, böyle kalkın yapıyorsun. Ama ben onu biriktirmem için çok uzun zaman alır. Ama en azından o anda işini gideriyorsun.
Öyle değil abi. Bak o köprüyü kendimiz yaparsak biri yapıyoruz. Yap işte devlet yaparsak beşi yapıyoruz.
Ama yok yok hemşerim yok, var olsa tamam eyvallah.
Olmaz mı abi? Devletin kasasında olmaz mı?
Sen yok, senin dediğin bak, senin dediğin var olsa olur. Ama yok. Yok da ne olacak?
Nasıl? Kasada 23 yıldır ne oldu abi de yok.
Şimdi bak onların hızla yapılması daha iyi oldu. Ne oldu? Senin karına benim karım oldu. Bana lazım değil. Bak doğacak torunlara çocukları lazım.
Onlar parasını ödeyecek.
Hayır, o zamana kalmaz o.
Bak doğmamış çocuğun onun parasını ödüyor hala.
O zamana kalmaz o borç. Biter.
Olur mu abi? Kaç yıl biliyor musun sen?
Biter. Kaç yıl biter onlar abi. Çok.
Kaç yıl biliyor musun?
Kaç yıl bilmiyorum. Bilsen söyle.
Peki abi Osman Gazi Köprüsü'nden geçiş ne kadar?
Heh. Bilmiyorum. Geçmedim ki. Geçseydim derdim.
Niye geçmedin abi? Geçmedin, köprünün parasını ödüyorsun ama.
Abi ödeyeceksin tabii. Öyle düşünmeyeceksin. O yanlış. Bak ben geçmiyorum, ödemeyeyim. Öbürü geçsin, ödeme. Onlar yanlış. Hastane yapılıyor. Ben gidiyorum, yapılmasın öbürü. Onlar çok yanlış düşünceler ya.
Yani şimdi ben geçmiyorsam öbürü geçiyor yani.
Yapılmasın değil abi. Yapılmasın değil. Kendi bütçemizden yapalım. Yap işlet devretle başkasının cebine para doldurmayalım diyorum ben.
Abi kendi bütçenden bak, kendi bütçen de yetişmiyor.
Yetişmez mi diyorsun?
Yok, öyle yetişmez. Yani kendi bütçenle yapman için çok zaman beklemen lazım.
Ne olacak abi peki? Yapma be abi. İşte ben de sana diyorum ki Osman Gazi Köprüsü, Atatürk Köprüsü, 15 Temmuz Köprüsü nasıl yapıldı?
Evet. <laughs> Abi yap işlet devret ama bak bugün senin, başkasının değil ki. Yani ödenecek onlar, bitecek.
Şu an senin değil abi.
Abi ödenecek yani.
Ödendikten sonra senin olacak.
<laughs> Ne yapalım, hayırlısı.
Ha, şu an senin değil işte. O sıkıntı orada.
Abi bak bir sürü şeyler var. Adam şimdi ülkemizi düşüneceksek şimdi Özgür Özel, bak Özgür Özel bugün ne yapıyor?
Sen şu an ülkeyi düşünüyor musun abi?
Yani derler ya düğün değil bayram değil. 24 saat şey yapıyor, miting yapıyor. Bu hem kendi bütçesinden gidiyor hem ülkenin bütçesinden gidiyor. Hiç kimse sormuyor bak. Ya kardeşim bir gün sorun ya. Bu ne oluyor diye. Her gün miting olur mu? 5000 polis peşine gidiyor. O kadar 300-400 araba gidiyor bilmem ne. Her gün kendi hem ekonomisi ya CHP'nin ekonomisi gidiyor ya öbürü.
Abi bize ne CHP'den? Ekonomi çökmüş, sen gelmişsin CHP'yi eleştiriyorsun abi.
Ama sonuçta sen gidiyor. Ama sonuçta sen gidiyorsun.
CHP yönetmiyor ki ülkeyi. Benden nasıl gitsek CHP'ye?
Abi yönetsin ya ama senin benim param da gidiyor. Ne oluyor? Diyelim ki yazık günah değil mi? Her gün her gün miting mi olur ya? Hiç kimse sormuyor ki, demiyor ki ya. Kardeşim sen ne yapıyorsun? Bu kadar yazık günah değil mi? 5000 tane polis bugün şey yapıyor. 300-400 araba oradan oraya taşıyorlar, oradan oraya. Bu kadar yolları kapatıyorlar benzin. Bir sürü şeyi her gün.
Ne yapsın? Muhalefet olmasın o zaman. Muhalefeti kapatalım komple.
Abi, hayır, muhalefet yapsın. Bak muhalefet yapsın, çok güzel bir şey.
Ne yapsın? TV'ler önermiyor. Yandaş medya önermiyor.
Ama hayır da bir kişi iki kişi için yazık değil mi?
Ne yapacak?
24 saat miting mi olur ya?
İyi de yandaş medya göstermiyor. Ne yapacak?
Abi bak yandaş medya diye bir şey yok.
Yok mu şu an yandaş medya?
Bak şimdi olabilir yani ama
Ama kendi çelişiyorsun abi. Olur mu olamaz mı?
abi ülkenin yararına bir şey konuşuyorlar mı? Söyle. Akşam yatıyoruz CHP, bıktık ya. Sabah yatıyor CHP. Ama ülkenin yararına bir şey konuşsun. O da bu vatanın evladı.
Abi ülkeyi CHP yönetmiyor ki. Biz CHP'nin ne işimiz var?
Hayır bak şimdi bak. O da bu vatanın evladı. Tabii ki olacak.
Abi ekonomiyi sordum ben sana, CHP'ye gitti olay.
Ama hizmet, ekonomi konuşsun. Hayır işte ekonomi konuşsun. Biz de onu diyoruz. Ya o boş boş orada konuşacağına mitinglere ya bu ülkenin şeylerini konuşsun, takdir edelim yani.
Ekonomiyi soruyoruz.
Takdir edelim abi, biz niye diye. O da bu vatanın evladı ya.
Takdir edeceğim mi? Emeklinin maaşını soruyor mesela, takdir edeceğim mi?
Abi bırak emeklinin maaşı. Kimse maaşa da doymaz, şeye de doymaz bu ülkede.
16 yeter diyorsun.
Abi bak şimdi hiçbir şey yetmez. Hepimiz ne dedik? Şu ülkede ne yaptık? Ayakkabımız yok, pantolonumuz yok geldi. Kara lastiği bulsak biz bayram ediyorduk ya. Kara lastiği bulsak. Şükür yok. Ne demek ya? Ne demek yeter? Hayır. Ekonomi güzel mi? Yok, kötü.
Ne kadar kira veriyorsun abi sen?
Abi bak.
Onları bunları kıyaslarsa biz hiçbir yere gelemeyiz.
Hiçbir yere gelemeyiz.
Bakın bana bak, 100 bin lira maaş da versen yetmez.
Zaten nereye geldin ki abi sen?
Ama ekonomiyi düzeltirsek yeter. He, ekonomiyi düzeltirsek yeter bak beyefendi.
Enflasyonu düşürürsek.
Ha, yoksa bana 100 bin lira da şu anda maaş veriyorum desen yetmez.
Eyvallah abi, teşekkür ederim. Abi sence ne durumda ekonomik alım gücü?
Nasıl?
Ekonomik alım gücü ne durumda vatandaşın?
Ya şimdi baktığınız yere bağlıdır. Yani ben hep bütüncül değerlendirmeyi şey derim. Tabii ki şu anda ekonomik sıkıntı var mı? Var. Ama şu var, şu anda ülke dünyada güvenlik merkezli bir strateji var.
Ne bakımdan güvenlik merkezi abi?
Şu güvenlik merkezi çünkü 100 yıl sonra coğrafya tekrar kağıtlar karılıyor, coğrafya yeniden şekillendiriliyor, yeniden konumlanma oluyor.
Strateji.
Dolayısıyla burada esas adalet değil, esas güç kuvvettir. Yani silah gücü, asker gücü bir anlamda güvenliği gerektiren bir güç. Dolayısıyla bu ülkede şu anda güvenlik merkezi bir strateji gidiyor. Bu açıdan
Nasıl mesela İsrail'i havadan koruyarak güvenlik merkezi stratejisi mi oluyor bu?
şu açıdan güvenlik merkezi derken bakın %80 bugün Fransa'dan çıkan dergileri, İngiltere'de çıkan dergileri, Amerika'da çıkan yabancı dergilere bakıyoruz. İçeriden ben de bakıyorum, bizi gaza mı getiriyorlar? Bir kere %80 kendi silahımızı, ondan sonra savaş stratejisini değiştirecek şekilde İHA'mızı ve SİHA'mızı ve onun ötesinde Kaanlarımızı, ki bu kolay değil.
Ama Kaan'ın motoru bizim değil abi.
Ama bak şu var, eğer bir şey biliyorsan, teknolojik, eğer bir ilmi olarak biliyorsan, bugün Amerika'da sabahtan akşama kadar bunu yapmadı.
Abi her şey senin olamaz ki ya. Her şey senin olmaz abi, o yanlış.
En az bir nesil nasıl ki 30 yılda yetişirse bir motorun teknolojik gelişme 40 yılı buluyor. Dolayısıyla yarın sabahtan akşama burada o şekilde hemen motoru yapalım.
Peki İHA SİHA dedin abi, o Bayraktar'ın bizim değil ki.
Ki onu da yapalım ama bu bir ama bak
Hayır olur mu?
Bayraktar'ı zengin etti.
Hayır
Kimin
şimdi dur bir
olmaz.
abi?
dakika, Bayraktar derken
Türkiye ülkenin.
Ülkenin değil abi. Bayraktar'ı
Hayır,
ben size
zengin etti.
ülkenin yararına olan hepsi ülkenindir.
bir şey söyleyeyim. Koç diyelim ki bak Koç şunu diyorlar, Koç'a kripto falan derler.
Kim yaparsa yapsın ya. Sen yap.
Peki Koç bugün Arçelik bu ülkenin mi değil mi marka olarak? Bu ülkenin.
Abi ülkenin olması değil, ülkenin bütçesine katkıda bulunması önemli benim için
Hayır
Katkıda
ya.
ama bu ülke
bulunuyor. Niye katkıda
Abi sen
Koç mesela.
bulunmuyor?
Bayraktar zengin oluyor.
Hayır Beko
Hayır.
Ülke zengin olmuyor.
ve Arçelik, soru soruyorum.
Hayır. Bayraktar niye zengin?
Sen ikna etmeyiz. Beko ve Arçelik bu ülkeye ekonomik olarak, tamam ekonomik olarak bu ülkeye katkı yapıyor mu yapmıyor mu?
Şahıs şirketi abi. Verdiği vergiye bakarım.
Bayraktar da. Tamam Bayraktar da yapıyor. Dolayısıyla bakın tabii ki özgür teşebbüs var yani. Ama devlet desteği var. Bakın yıllarca bu ülkede eğer yerli araba gibi bir şey mesela diyelim ki üretilmişse ki üretilmemiştir fakat taşeronluk yapmıştır.
Abi yaptırmamışlar.
Fakat bugün onu yapıyor, tankını yapıyor, uçağını yapıyor,
Yaptırmamış.
Hangi yerli araba nerede yapılıyor abi?
şunu yapıyor. Nasıl?
Nerede yapılıyor?
Şimdi bak yerli arabada bak size bir şey söyleyeyim.
Yerli olan, milli olan neyimiz var orada?
Patent diye bir şey var. Patent diye bir şey var. Eğer patent şudur. Sen bunu tasarlarsan Ondan sonra bir organizesini sen yaparsan, bak mesela şunu söyleyeyim, bak şunu söyleyeyim.
Ama tasarım İtalyan.
Bugün iPhone Amerika'da tasarlanır, fikir ona aittir ama Çin'de üretilir. Sen kalkıp Çin'de üretiliyor diye iPhone'u Çinli diyemezsin. Çünkü esas sahibi, yani fikri sahibi bir anlamda Amerika'dır. Burada da şimdi böyle belli bir zamanda.
Peki o TOGG'u neden milletvekilleri ya da bakanlar kullanmıyor?
Peki kendi arabamızı üretmek sizi mutlu eder mi etmez mi?
Abi bir saniye.
Kendi İHA'mızı SİHA'mızı
Abi bir saniye üretir ama
O kişisel soruları o
üretmek mi?
tasarım İtalyan olursa, motoru Alman olursa, beni milli olmazsa
kişi.
Bak oraya
beni takdim etmez.
Hayır, olmaz, olmaz. Yanlış.
geldikten sonra bir şey söyleyeyim.
Oraya geldikten sonra milli abi.
Biz lider, bak lider diye dediğimiz kişinin imzası yabancı. Ondan sonra marşı yabancı, söylevi yabancı. O zaman ondan sonra kabrini yapan yabancı. Yani yabancıya gittiğimiz zaman, hayır İstiklal Marşımız yabancı değil ama yani oraya girmeyelim.
Nasıl İstiklal Marşımız yabancı mı?
Ama İstiklal Marşı yabancısının peşin...
Aslında oraya girmemiz lazım abi.
Tamam girelim. Mesela oraya girdiğimiz zaman İstiklal Marşı'nı yazanın neden peşine hafiyeler polis takılmış ve neden o yurt dışına sürülmüş veya kimsesiz gibi ölmüş.
Şu an gazeteciler cezaevinde abi.
Ölmüş. Neden? Hayır, neden diye ölmüş?
Şu an gazeteciler cezaevinde.
Ya adı
Bir tane
Bak ben size bir şey
gazeteci ya.
konuşmasından
söyleyeyim.
Adı gazeteci onun.
Sabahattin Ali bu ülkenin en nadide aydınıdır. 1933'te neden cezaevine girdi ve neden başı taşla ezilerek öldürüldü? Eğer bakıyorsanız bunu. Mesela ben davranış bilimciyim. Muzaffer Şerif diye birisi. Neden bugün dünya literatüründe ismi geçmiş bir Marksisttir, sosyalisttir ama bir bilim adamıdır. Fakat sürülmüştür. Neden sürüldü? Mesela Nazım Hikmet ulusal şairimizdir diyelim. Peki neden şeye gitmek durumunda kaldı? Cezaevinden çıkıp da Rusya'ya gitmek durumunda.
şu anda gençlerimiz neden Türkiye'yi bırakıp kaçıyor onu söyle abi bana.
Yani oraya... Ha şimdi şu var.
Ha, şu an sen o saydıkların
Şu var.
Hayır,
15-20 kişi.
Şunu söyleyeyim.
ya kaçsa ne olacak?
Şu an milyonlarca gencimiz ülkeden kaçıyor.
Şu ülkeden iyi yerim bulacak o cennet ülke.
Cemil Meriç eski Marksist ve dolayısıyla
Ülkeden iyi
Abi ben de sana diyorum ki
kendi de şunu söylüyor.
yerim bulacak.
Cemil Meriç şunu söylüyor.
anlatamıyorum sana. Şu an doktorlarımız kaçıyor ülkeden.
Bu ülkeyi diyor yaşanmaz. Bak
Teşekkür ederim abi.
bu ülkeyi diyor yaşanmaz diyor kılanlar, yaşanmaz diyenler bu ülkeyi yaşanmaz kılanlardır. Sen bu mikrofonu yaşanmaz kılanların adına tuttuğun zaman tabii ki bunun bir teknik izahı vardır, bir ideolojik izahı vardır. Bugün Türkiye'de başka yerine gitme, İlber Ortaylı onu diyor. Diyor ki başka yere gittiğiniz zaman size orada buyurun gel el üstünde tutacak değiller. Yine vatanınız. Bura bizim yurdumuzdur. Bayrak kanımızı taşıyor.
Bizim vatanımızda.
Canımızla, emeğimizle, bu vatan için çalışmamız lazım.
Beyefendi.
İyisiyle, kötüsüyle, sağcısıyla, solcusuyla
Yönetenler çalışıyor mu abi?
Geçin onu.
bu Anadolu
Ki.
Beyefendi bir dakika.
insanına ve Hilal'ın
Abi saniye bir dinle.
Bir dakika ya, bir
Abi.
çocuklarına fırsat vermemiz lazım.
dakika ben de konuşacağım. Ben de konuşacağım.
Ha ben de aslında.
Bizim vatanımızda niye biz rahat değiliz?
Herkes konuşacak. Herkes konuşacak. Bu ülkede
Biz başını tutamıyoruz vatanımızda.
Siz kimliğinizi bir kontrol edin.
önce demokrasi.
Suriye'den gelenler belki
Önce
Abla sen
yerinde.
demokrasi.
ciddi misin?
Suriye'den gelenler daha çok baş tacı.
Suriye'de bir Selanik'ten gelenlere ne diyeceğiz?
Bir dakika.
Yani.
Beyefendi bir dakika. Bir dakika, ben sustum siz konuşurken.
Yunanistan'dan gelenlere ne diyeceğiz?
Abi dur, şu demokrasiyi bir anlatsınlar.
Önce demokrasi, önce gençleri, herkes fikrini rahatça söyleyecek.
Demokrasi nasıl?
Böyle birisi sesini daha yükselterek diğerlerin
Söylüyor, niye söylemiyor?
Ama ben sizden gencim, bana müsaade etmediniz bak.
konuşmasını engellemeyecek. Ben 73 yaşındayım.
Ben sizden gencim işte onu diyorum.
Ne? Ha, konuştun, demin konuştun.
Müsaade etmeniz gençler diyorsunuz da.
Bak hala çalışıyorum. Üretiyorum memleket için. Birçok insan da üretiyor. Dolayısıyla böyle reklama gerek yok. Bu memlekette yaşayan bütün insanlar bu ülkede ne üretilirse gurur duyar.
Çok güzel.
Ancak gaz çıkarttık, yok bilmem ne yaptık, yok motor yaptık falan, böyle şeylere gerek yok.
Tebrik ederim. Gerçekten tebrik ederim. Tabii tabii.
Gerçekten yapacaksın, üreteceksin ve dışarıya da satacaksın.
Çok güzel. Çok güzel.
Ondan sonra da diyeceksin ki ha ben bunu yaptım diyeceksin.
Gurur duymalıyız.
Yoksa oradan alıp montaj yaparak, buradan yaparak bilmem ne, öyle olmaz.
Her ülke yapıyor onu.
Bu ülkede yıllar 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 önce
Her ülke yapıyor, olur mu? Tek parça onlar kardeşim, öyle bir şey
Ya bakın.
Kayseri'de biliyorsunuz neler yapılmıştı.
yok. Niye Yeşilköy Havalanı?
Eskişehir'de neler yapılmıştı.
Niye gömüldü oraya mesela?
Yeşilköy Havalanı kimin?
Bir dakika, bu ülkede Yeşilköy Havalimanı neden kapatıldı?
Sivaslı Demir
Neden kapatıldı?
Bak bak bir şey diyor.
uçak fabrikası.
Sivaslı Demirağ'ın
Kapatılmaz.
Uçak
diyor ki niye diyor uçak
Tamam mı?
fabrikasıydı.
yaparken
Evet.
Yapacaksınız. Tabii ki
Ne oldu? Gömdüler.
bombalandı.
yapacaksınız. Babanızın malıyla yapmıyorsunuz.
Yaptırmadılar. Öyle basit değil.
Bu vatandaşın vergileriyle yapıyorsunuz.
Öyle basit değil bu iş.
Çok güzel.
Tabii ki yapacaksınız. Tabii ki yapacaksınız.
Hayır, öyle bir şey yok. Ne demek yapacak?
O kadar.
Öbürüne niye demiyorsun yapacak?
Yapacaksınız. Biz vergi veriyoruz. Siz de çalışacaksınız, yapacaksınız. O kadar.
Tamam yapıyor. Mesela zaten yapıyorlar.
Nokta. Nokta.
Sorun yok.
Demokrasi, demokrasi.
Hani demokrasiyi anlat bakayım ya, neymiş demokrasi?
Kimseye çamur atmayacaksınız. Bak görüyorsunuz neler. Belediye başkanlarımız neden içeride?
Allah Allah.
Neden içeride? Bir de hayır.
Çünkü hırsızlık yapıyor.
Hayır.
Hayır.
Gözünde gördün mü abi?
Hırsızlık yapıyor.
Kurban olayım ya.
Hiç kimse hırsızlık yapmaz.
Evet evet hesap etmiyoruz.
İftira atma Allah'ın için ya.
Bırak.
Bakın hukuka güveneceksiniz.
Hayır.
Hukuk hırsızlığını söylüyor.
İnsanlar
Siz hırsız dersek bir dakika.
Hukuka
hapise tıkılmaz.
Bir dakika.
güveneceksiniz.
Hırsız demek için
Hapise tıkılmaz.
Hukuka
Onların
görmeniz lazım.
soracaksınız.
kaçacak bir yeri yok.
Siz hırsız dersek ne olacak?
Onlar bu vatandaşta
Pardon bir dakika.
Hukuka
kalıyorlar. Bu kadar.
Özür dilerim. Bir
O
güveneceksiniz hukuk.
saniye.
zaman siz de hırsız
Bir saniye.
Hukuka hepimiz güveneceğiz.
dersek ne diyeceksiniz, öyle mi yani?
Hukuka.
Tabii güveniyoruz.
Hırsız ne demek yani?
Apo'yu neden çıkarmaya uğraşıyor o
Hırsız dediğin
Nasıl?
zaman?
herkes hırsız olamaz.
Apo bir devlet projesi. Bakın.
Allah Allah.
Sen de hırsız.
Bak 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 şöyle.
Oha proje değil abi. Terörist o.
Allah Allah.
Apo bir emperyalist projedir ama bugün
Terörist abi. Terörist proje değil.
Sen sağdan yürüyeceksin dostum.
içeriden çıkarması bir içeriden hayır tamam
Terörist abi o.
Sen geçeceksin onu.
terörist de yani içeriden çıkarılması bir devlet projesidir.
Devlet projesi dedi ya.
Devlet projesi şu.
Tabii. Abi lütfen tamam devam et.
İçeriden çıkarılması devlet projesi.
Abi terörist.
Bakın içeride bölünmemek için.
Abi şehitlerimize utan lütfen.
Kürt, Türk, Kürt, Türk, Kürt, Kürt ayırmamak için.
Neden bugüne kadar o proje yoktu da?
Biraz milleti dinleyin. Biraz insanları dinleyin.
Ayrım yok ki.
Birilerine hırsız demek.
Neden milletim niye dinlemiyorsun?
Bakın sen beni niye dinlemiyorsun? Kadın konuşuyor, niye dinlemiyorsunuz?
Ha dinliyorum, buyurun. Lütfen buyurun.
Birilerine hırsız diyorsanız elinizde bir belgeniz olması lazım.
Hukuk, ben savcıya bakarım, sana mı bakacağım?
Siz de mi yanındaydınız? Bakın savcı sadece
Hukuk savcı ayakkabı kutularını ya da sıfırlı oğlum diyenleri neden soruşturma açmadı?
Bakın. Ayakkabı kutuları FETÖ projesidir. Lütfen aldanmayın.
Hadi canım. Hadi
Ya geçin onları, her şeye bir bahane bulmayın.
Aldanmayın.
zaten hepiniz aynısınız. Hepiniz FETÖ'cüsünüz. Hepiniz aynı tabak.
Ha Melih Gökçek'e neden gitmiyor? Melih Gökçe.
Türkiye niye gitmiyor savcı?
Savcı Melih Gökçek'e gidip gitmediğini gidin savcıya sorun.
Ya 50 tanesi dosyası var. Bir tanesi gidiyor mu oraya?
Gitmedi abi, 100 dosya, 100 dosya abi.
Şimdi gidin onu gidin savcıya sorun.
Tek taraflı nasıl bakıyorsunuz ya bu şey?
Bakın tek taraflı değil.
Siz başka bir ülkede mi yaşıyorsunuz?
Hayır, ben bu ülkeden ve Hilal'in çocuğuyum.
Ya. Kimin?
Yani o yaptı diye o da mı yapsın yani?
Ben Türk'üm.
Herkes kardeşim.
Ve o Ay Yıldız'da kanım var.
Hayır hayır, o yapsın diye o da mı yapsın?
Ya o yaptı diye kimsenin ya.
Yani hayır, Melih Gökçe yaptı diye öbürü de mi yapsın?
Abi Ay Yıldız'a kanın olsa terörist kurucusu,
Ya bir kere Melih Gökçek'e niye yaptı diye bir
Hayır bak
teröristi
sor bakalım ya.
şunu diyorum.
bebek katiline kurucu diyemezsin ki.
Bırak onu, sor bir kere
Bakın
Ama sen
bir.
içeride bizi bölmek isteyenlerin
yaptın o zaman, ben yaptıysam sen yap.
Ya ben diyorum ya kardeşim, bir yapanı yakala da ondan sonraki
oyununu kesmek için diyorum ki bu bir devlet projesi.
Yani
yapana bak.
Yani bu açılım.
çıkarırsın meclise çağırırsın diyorsun.
Hayır açılım devlet projesi. Yani kardeş Türk-Kürt kardeşlerini pekiştirme bir devlet
Şey mi olur?
Abi Kürt'le ilişkimiz yok.
projesi. Çünkü
Biz
Ya
bakın
PKK'lara laf söylüyoruz.
teröriste serbestlik vermemek nasıl devlet politikası oluyor?
bak ben size bak bir şey söyleyeyim. Bak bir şey söyleyeyim. Bir şey söyleyeyim. Bugün etrafımızda 20
Daha düne kadar teröriste selam vereni içeri atıyorsunuz.
sene önce etrafımızda 12 ülkeye bu coğrafya 100 yıl sonra tekrar bölünecekti. Bak tekrar bölünecekti. Ve bunun içinde Türkiye'de vardı. Alevi, Sünni, laik din, Kürt, Türk, ondan sonra kripto bilmem ne çatışmasıyla bu ülkeyi bölecek. Ve bugün bunun için Amerika'nın da bu anlamda gizli ajandası var, İsrail'in de var. Şu anda Kürt-Türk kardeşliğini anlatabiliyor muyum? Kardeşliğini pekiştirmek için bir devlet projesi diyorum. Yoksa Kürtçülük bir emperyalist projedir. Bizi bozmak için bir emperyalist projedir. Şu andaki şey onun önünü kesiyor. Bakın bunu anlayalım.
Bunun çaresi Abdullah Öcalan'ı içeri çıkartmak mı?
Bunu hayır
O mu yani?
Çaresi bu mu?
çıkmadı ki, daha çıkmadı.
Ya daha nasıl çıkacak? Gelsin konuşsun diyorsunuz.
Ya bu bak bu sokaktaki vatandaşın dilidir. Eğer ilmi olarak meseleye gerçekten yetkinlik içerisinde bilimsel olarak bakarsanız yorumlayabilirsiniz.
Beyefendi siz uzaydan mı geldiniz? Ben sokaktakiyim de siz uzaydan mı geldiniz?
Bunu ben böyle yorumluyorum. Yani gerçekler içerisinde böyle yorumluyorum. Ve bu açıdan da evet alternatif de düşünse bey amca aynı ülkedeyiz.
Tamam bu sen ben böyle yorumluyorum diyebilirsin. O senin fikrin.
Tabii ki o durduğu yerden öyle değerlendiriyor. Saygım vardır. Ama ben de böyle değerlendiriyorum. Bu ülkenin çocuğu olarak ve düşünen bir kafası olarak, okuyan bir kafası olarak böyle değerlendiriyorum. O zaman bana da saygı durmamız lazım. Yoksa elbette ki ekonomik kriz vardır. Anlatabiliyor ama bütünsel olarak baktığımız zaman dünyada kriz vardır. Bugün Amerika ne kadar borçlu biliyor musunuz? Almanya ne durumda? Bakın 10 yıl 15 yıl sonra ancak silahını milahını yapacak diyorlar.
Onun için Almanya bizi
Ukrayna savaşta.
Ama biz %80
kıskanıyor diyorsunuz ya.
Abi Ukrayna şu anda savaşta enflasyon %8.
kendimiz üretiyoruz.
Bizden düşük.
Bak bak öyle değil. Bütün Avrupa, bütün Ukrayna, bütün
Abi Ukrayna'dan örnek verdim sana bak, Ukrayna'dan. Enflasyon düşük, savaşta olduğu halde.
bakın bütün Avrupa şu anda bütün G5'ler onun arkasındadır. Oraya akıtıyor. Destekliyorlar. Bakın destekliyorlar.
Be kardeşim. Bu kadar da boş konuşulmaz ya.
Kendi fikrinizi söylediniz.
Yani yok ki.
Neredeyse dünyayı değiştirecek.
Neden? Neden boş? Boş nedir?
Neden diyorsun ya? Türkiye'nin son 23 yılına bir baktın mı lütfen?
Boş ne? 23 Türk'ten iftihar ediyorum.
Son 23 yılına bir baktın mı?
23.
Türkiye şu anda içinde oynanan oyunların farkında mısın?
Ne oyun? Ne oyun oynanıyor?
Nasıl hani okuyordun, hani bakıyordun, hani görüyordun?
Ne oyun? Ne oyun oynanıyor? Söylesene.
Bugünkü Türkiye'de oynanan
Hayır ne?
Millet Meclisi.
oyunların farkında mısın?
Ne mesela? Ne oyun ne? Onu soruyorum.
İşte o Türkiye'yi parçalamak, bölmek, dışarıya satmak.
Türkiye'nin bütün varlıkları 23 yılda satıldı. Sen neyi savunuyorsun ya?
Tek dil, tek vatan, tek millet.
Hangisi tek millet?
Tek dil,
Bu memleket.
Hangisi tek millet ya?
tek vatan, tek millet.
Biz aksini mi söylüyoruz?
Savunduğun şeye bak ya.
Tek millet. Çanakkale ruhu, Çanakkale ruhu diriliyor.
Biz aksini mi söylüyoruz be?
Ya Çanakkale ruhuna git.
Çanakkale ruhu diriliyor.
Çanakkale ruhuna git.
Çanakkale ruhu diriliyor.
Görmüyor musun? Ne yaptı adam?
Bakın.
Ne yaptı be? Ne yapıyor be?
Sen o gözlüğünü bir çıkar.
Hiçbir şey yapılmadı bu ülke.
O gözlüğünü çıkart.
Hayır, hiç mi bir şey?
Ne yaptı?
Git
Türkiye'nin varlıklarını sattı.
Boş konuşuyor, boş.
Ne alakası var?
Nereye
Türkiye'nin bütün varlıklarını sattı.
Ne alaka?
Din, vatan değil.
Ne yaptı adam?
Yok yok ya.
Türkiye'yi parsel parsel parçaladı.
Tabii ya, satmadık fabrika mı kaldı? Daha satacak fabrika kaldı mı?
Türk kuyruklarını mı özlüyorsunuz?
Satın.
Kaldı mı? Bana söylesene.
Ne Türk kuyruğu? Bırakın bu hikayeleri ya.
Nerede şeker fabrikaları değil? Şeker.
Bırakın bu
Ya tank
Buzdolabı yok dedi, buzdolabı
hikayeleri ya.
Güzel bak buraya tut.
yok dedi be. Doğru mu?
Ya
başka bir ülkede mi yaşıyorsun?
Buzdolabı yoktu, çamaşır makinesi yok dedi.
sen o gözlüklerini çıkart, o gözlüklerini.
Doğru mu?
O gözlükte göremezsin.
Doğru muydu? He? Bütün fabrikaları sattı Cumhuriyet'in.
Yapmayın ya.
Yazık değil mi? Hepimizin malını sattı, hepimizin malını dört döker.
Kime sattı, ne sattı?
Nereye sattığı belli değil.
Görmüyor musun?
Nereye göreceğim be?
Bakın
Buzdolabı yok dedi, buzdolabı memlekette. Çamaşır makinesi yok dedi bu memlekette. Öyle miydi?
Türkiye kalkınmaktadır.
Havalanlarını ben yaptım dedi.
Evet yaptı.
Üniversiteleri ben yaptım dedi.
Yaptı.
Ha, Zonguldak Üniversitesi'ni o mu yaptı?
Nasıl ya?
Adnan Menderes Havalimanı'nı o mu yaptı?
Ya dur bir dakika.
Biraz doğruyu konuşun, doğruyu. Yalan konuşmayın.
Durun bir
Ne var, ne var?
Atatürk Havaalanı'nı yıktı, daha ne yapacak?
arkadaş bakın bu zihniyet üç köprüye karşı çıkmıştır.
Koskoca Atatürk Havalimanı'nı mahvettiniz be.
Üç köprüye karşı çıkmıştır.
Havalimanı'nı mahvettiniz, havalimanını.
Üç köprüye.
Teşekkür ederim abi. Çok sağ ol, kalabalık oldu. Eyvallah.
Eyvallah.
Konuşmayın.
Abi teşekkür ettim. Kalabalık oldu.
Hangi menfaatiniz var?
Çok sağ ol. Teşekkür ederim. Abi teşekkür ederim.
İnkar seni bir yere götürmez.
Teşekkür ederim abi. Eyvallah, çok sağ ol.
Sinirlendirmeyin.
Teşekkür ederim abi, çok sağ ol.
Ya neyi anlatayım daha? Daha neyi anlatayım?
Teşekkür ederim abi.
Gel bak aslan gibi buradayım, gel.
Bir sorar mısın bunlara? Bir devlet başkanının Allah affetsin, millet affetsin demesi ne demek?
Ne demek? Ne demek?
Sorsana bakayım ne demek? Ne demek? Ne demek?
Ne demek?
Ya ne demek ya?
Hayır anlamadım.
Bir devlet başkanı Allah affetsin, millet affetsin ne demek ya?
Soruyu anlamadım. Ne demek?
Ne demek?
Bir Müslümanın lügatını kullanmak demek.
Söyle. Ha? Geç onu, geç onu. Ya, dolaylı söyleme.
Müslümanın demek. İstiklal Marşı'nı biliyorsan, İstiklal Marşı'nı biliyorsan bunu anlarsın.
Dolaylı söyleme. Dolaylı söyleme.
Ama
Allah affetsin, millet affetsin ne demek?
İstiklal Marşı'nın ruhunu temsil ediyor demek.
Bir devlet başkanı Allah affetsin, millet affetsin der de hala o koltukta nasıl oturur ya?
Korkma sönmez bu şafaklardan daha da güzel alsancak demek.
Ya bırak masal anlat. Masal anlat.
Korkma.
Allah affetsin, millet affetsin ne demek? Kimi dedi?
İstiklal Marşı'nın ruhu demek.
Ha, ne demek?
Ruhu, İstiklal Marşı'nın ruhu.
Ben duymadım. Sen duymadın mı? Sen Antarktika'da mı yaşıyorsun? Allah affetsin, millet affetsin ne demek?
İstiklal
Gel hocam ya, neredesin? Gel, özledik seni ya.
Marşı, İstiklal Marşı'nın ruhu.
Oranı buranı şuranı özledik ya.
Akif'in ruhu, Akif'in ruhu.
Ha? Sayın Fethullah Gülen Hoca Efendi Hazretleri ne oldu da Pensilvanya'daki şarlatan oldu? Daha önce nasıl oldu da bilmem ver papaz al papaz oldu? Bir hazret nasıl olur ya şarlatan? Nasıl olur papaz ya? He?
O rejimin için, rejimin döl yatağında yetişmiştir FETÖ.
Geç masalan ya bırak. Senin menfaatin var.
Senin menfaatin var.
Rejimin döl yatağında FETÖ yetişmiştir ve gitmiştir.
Bak ben sana söyleyeyim. Ben 20 sene önce de bunlara oy verdim ama ne olduklarını öğrendim.
İstiklal Marşı'nı sen git öğren.
Bak
İstiklal Marşı'nı.
ben senden öğreneceğim. Ben sen kimsin de ben senden öğreneceğim.
Hayır, Akif'ten öğren diyorum.
Kimsin sen öğren.
Ama şunu bir dakika.
Bak ben sana son bir şey söyleyeyim. Ya bu tabii siz boş bu.
İstiklal Marşı'nın ruhunu öğren.
Bak ben Cat Stevens diye bir İngiliz şarkıcı vardı. Dedik Müslüman oldu.
Evet.
Yusuf İslam aldı.
Evet.
Müslüman oldu.
Ya adam neyi anlattığını bir anlatın da biz de anlayalım.
Bir dakika dinle dinle. Yusuf İslam oldu
Ne anlatıyor?
Evet Yusuf İslamoğlu.
Hemşerim ne anlatıyor bu arkadaş?
adına oldu. Adam dedi ki Allah'ım sana şükürler olsun.
Ya bir mevzuyu bir anlayalım.
Bu Müslümanları tanımadan önce İslam dinini seçmişim dedi.
Anlayamadım hala. Dağınık
Kastettikleri bu AKP'liler işte.
Tamam işte bu sendir.
Teşekkür ederim abi.
Sen işte mesela hayır şunu diyorum.
Ya mevzu AKP olsun filan değil. Yani bu ülkenin gidişatı nedir ne değildir onu anlat.
Evet, Yusuf İslam öyle söylemiştir ama bugün mesela diyelim ki bir başbakanın kendi lügatından, kendi kültüründen bir dil kullandığı için eleştiriyor beyefendi.
Her yer.
Hülasa şunu diyelim, artısıyla eksisiyle, sağcısıyla solcusuyla bu ülkenin gerçek evladı tabii ki eleştirecek de ama şunu vicdanlı olup hakkı da teslim edelim. Yabancı gazeteleri, dergileri okuduğumuz zaman bu ülkedeki kalkınmayı, gelişmeyi görmektedirler ve takdir etmektedirler.
Abi yok.
Biz de takdir ediyoruz.
Yabancı ülkeler bak ben takip ediyorum.
Ama şu anda onların durumu da iyi değil.
Ne diyor biliyor musun? Abi yok bak ne yazıyor biliyor musun?
İyi değil. Bakın Amerika'nın borcu ne kadar?
Bak Almanya manşette ne yazıyor biliyor musun? Ülkenin ekonomisi...
Bak kendi içine kapanıyor. Amerika'nın borcu ne kadar?
Abi bir saniye anlatamıyorum sana.
İçeri.
Almanya dergileri ne yazıyor biliyor musun?
Ha eleştirelim.
Ülkenin ekonomik olarak çöktüğünü belirtiyor.
Evet. Yo bu Amerika bakın Almanya'da git Amerika'nın
Almanya, Fransa, İngiltere. Hangi haber kanalını izliyorsun abi?
Ya birkaç tane de AKP'li
Almanya'nın arka sokaklarına emin ol miden kalkar.
Teşekkür ederim.
belediyeler yargılansın ya.
Ben de teşekkür ediyorum.
Çünkü hırsızlığın, yolsuzluğun, rüşvetin, partizanlığın olmadığı bir tane belediye yok. Birkaç tane de AKP.
İmamoğlu'yu tanımlıyorsun.
İmamoğlu da hırsız. Evet.
Evet, çok güzel. Ha güzel.
Benim her yerim görüyor. Her yerimi görüyorum ben.
İmamoğlu hırsız diyor bakın.
Evet, evet ama hepsi hırsız.
Evet. Ha.
Hepsi hırsız.
Yok hepsi hırsız diyemeyiz ama hırsız var.
Hepsi işte burada işte yamuluyorsun.
Kim mesela? Kim mesela?
Burada yamuluyorsun, yamuluyorsun.
O zaman biz de mi hırsızız?
Ya bırak hadi. Ya bütün belediyelerde rüşvet var, hırsızlık var,
Sen de mi hırsızsın? Ha öyle mi yani?
Abi hepsini eleştiriyor bak
yolsuzluk var.
Yaygın mı?
abi.
Yaygın mı?
Hepsi aynı.
Ha, yaygın.
He, AKP'li belediyeler evliya değil mi?
Bir şey demiyorum. Ben AKP demiyorum.
He. Hepsi aynı. MHP'si de aynı.
AKP demiyorum. Siyasi demiyorum.
Hepsi aynı. Hepsi hırsız.
Teşekkür ederim abi, çok sağ ol.
İyi ki hukuk var. İyi ki
Eyvallah.
He.
Teşekkür ederim abi, çok sağ
hukuk var.
He.
ol.
İyi ki hukuk var.
AKP'liler evliya değil mi?
Abi teşekkür ederim.
Hukuk var.
Abi teşekkür ederim. Bak geçen 47 gün cezaevine girdim lütfen.
Eyvallah. Eyvallah çok güzel. İyi ki hukuk var.
Hukuk var deme bana. Teşekkür ederim abi. Geçen 47 gün cezaevine girdim.
Eyvallah sağ olun.
Tamam. Adam hukuk var diyor.